Sigara bedava, çay bedava.
Geç, geç, geç.
Püskülüt bedava.
Yok, yok.
Buldun bir bedava köy, geçiniyor.
Yok, ben işçiyim, işçiyim.
Ne işçisin sen?
Patronum ben.
İşçi.
Patron musun?
EYT vuruyor mu sana, EYT?
Tamam, yarın sigorta paramı yatır patron sen. Yarın sigortamı yatır.
Ne yatıracağım ya?
Kaç para?
Onlar yatırsın.
2 milyar yatıracaksın yarın.
Oo, ay, kim ne var, sikim dedi be.
Kim yatıracak?
Hadi, hadi, hadi.
Tamam, şimdi o paraları sabah Ertuğrul bizi 10'da alıyorsun, acı suya götürüyor.
Hadi, hadi. Tamam, tamam, götür, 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 götür.
Tamam, götüreyim.
Parayı ver ama Temel, parayı ver.
Akşama kadar.
Yapma lan, yapma.
Yarın kalkacak, söz.
Yapma.
Tamam, şimdi ver sayayım parayı.
Çalışıyor, çalışıyor ulan.
Tamam, parayı koy.
Ya çalışıyor da, yere çıktı da.
Ya koysana parayı ya buraya.
Ya yere çıktı, çalışıyor da, çalışıyor.
Nerede çalışıyorsun sen? Yatıp duruyorsun akşama kadar.
Nereye yatayım ben ya? Nereye yatayım?
Ben burada çalışıyorum.
Bir kere bana aratın sigara.
Bu aramıyor. Bu et yiyorlar bunlar hep gizli gene.
Lan, yesinler, lan, sikerim lan ya. Ulan var,
Gizli gene gittiler çarşıya, et yiyorlar. Bizi köyde bıraktılar, et yiyorlar hep burada.
Yesinler, yesinler, yesinler.
E yesinler de biz de pancar yiyor köyde.
Ye, ne yapacaksın?